Bilimden sanata, spordan ekonomiye. Dünyada ve ülkemizde başarılı işlere imza atan sıra dışı konukları ve samimi diyaloglarıyla Besir Kemal Ustaoğlu'yla Merak Ettim Sordum.
Merhaba Sabriye, nasılsın?
Merhaba, iyiyim Beşir'cim. Sen nasılsın?
Sağ ol. Bu sıcak günde bizi misafir ettin. Çok teşekkür ediyoruz.
Başımın üstüne. Hoş geldiniz.
Sağ ol, var ol, hoş bulduk.
<laughs>
Hakikaten profiterol de önümüze koyduk.
Evet.
Profiterol yiyeceğiz ama daha evvelden şunu sana ben sormak istiyorum.
<laughs>
Şimdi buradan geçerken insanlar Sabriye profiterol görüyor.
Evet.
Çok da lezzetli. Ama bunun arkasında muazzam bir hikaye var.
Evet. Var tabii ki. Yani Sabriye profiterol olana kadar çok meşakkatli yollardan geçtim. Ödün vererek çalıştım.
Kaç sene?
Bu sene, bu yaz 14. yaza giriyorum.
Süpersin.
İlk başta 10 tane profiterol sattığım zaman çok mutlu oluyordum.
10 yani şunu gibi 10 porsiyon.
Evet, sadece 10 adet porsiyon bile değil.
Evet, süper.
10 adet sattığım zaman çok mutlu oluyordum.
10 adet. Evet.
Geri dönüşler başlayınca inanılmaz heyecanlanmaya başladım ve ben ilk yaptığımda elimle yapıyordum. Hiçbir aletim, edevatım, makinem, hiçbir şeyim yoktu.
Makine yoktu yani.
Onları Lego gibi para kazandıkça birleştirdim, para kazandıkça birleştirdim.
Vay.
Çok iptidai bir mutfakla başladım.
Hı hı.
Ve dediğim gibi bu zamana gelene kadar bayağı bir yani kazandığım bütün her şeyi tekrar işe yatırdım ve hala yatırmaya devam ediyorum, geliştirmeye devam ediyorum.
Tekrar işe yatırdın. Ve geliştirmeye devam ettin.
Hala her yaptığımda yeni bir şeyini öğreniyorum. Yani dışarıdan belki bakıldığında çok basit bir sadece profiterol hamuru gibi görünüyor ama inanılmaz püf noktaları olan, inanılmaz şımarık bir hamur.
Yok canım. Ne demek o?
Yani biraz değer vermezseniz hemen bozuluyor, küsüyor.
Hmm. Hmm.
Yaptığınız zaman sadece ona odaklanmanız gerekiyor.
Yani aslında sen burada gerçekten acayip emek yoğun ve çok da tadını böyle ön plana çıkarmaya çalıştığın bir ürün üretiyorsun.
Evet, evet, evet.
Ama insanlar boşuna koşa koşa tekneden Türkiye'nin her tarafından gelmiyorlar değil mi?
Sağ olsunlar, evet. Yani çok şükür ki emeğimin karşılığını alabiliyorum.
Süpersin.
Çünkü gerçekten çok özel bir şey ürettiğime inanıyorum ben.
Kesinlikle. Ben bayılıyorum. Bu arada izninle seni dinlerken bir tane alabilir miyim?
Ve tabii ki, tabii ki.
Evet.
Ve bunun karşılığını görmek de, bunun mükafatını görmek de tabii dünyanın en güzel şeyi.
Muhteşem bir şey. Değil mi?
Tek başına bir yer idare etmek, bir dükkanın her şeyiyle ilgilenmek gerçekten çok zor.
Kolay değil.
Çok ödün vermeniz gerekiyor.
Hala mutfaktasın.
Hala mutfaktayım ve her şeyi ben yapıyorum.
Her şeyi sen yapıyorsun.
Yardımcılarım var. Sağ olsun kızlar benim arkamda kale gibiler.
Hmm. Hmm.
Ama tabii bazı şeyler hep benim elimden çıkıyor.
Muhteşem.
Muhteşemsin. Kaç saat çalışıyorsun Sabriye?
Ben sabah 7'de geliyorum, akşam 9'da çıkıyorum.
Vay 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 vay. Her gün mü böyle?
Her gün böyle. Özellikle yaz dönemlerinde bazen daha da erken olabiliyor.
Hı hı.
Çıkış biraz daha geç olabiliyor.
Evet.
Ama buna borçluyum. Yani ay ben yoruldum, işte ben küstüm, ben oynamıyorum. Böyle olunca tabii ki.
Öyle bir şeyin yok, şansın yok. Peki neden profiterol?
Neden profiterol? Çünkü en başta benim en sevdiğim tatlılardan bir tanesi.
Ha, benim de. <laughs> Süper.
Ve 7'den 70'e insanların %90'ının hayır diyemeyeceği bir tatlı.
Kesinlikle.
Ve çok klasikleşmiş bir tatlı.
Evet, evet.
Ne olursa olsun şimdi günümüzde moda olan birçok tatlı var ve bana da soruyorlar işte sen bunu yapıyor musun?
Evet.
Bunu ben yapmıyorum.
Ben profiterol yapıyorum.
Ben profiterol yapıyorum, uzmanlığım o.
Uzmanlığım o.
Ekler yapıyorum.
Eklerin de çok güzel.
Eklerim de çok güzel ve inanıyorum ki şu an Türkiye'de benim yaptığım gibi ekler yapan çok az insan var.
Muhteşem. Bence yok.
Yani evet, evet,
Ben senin eklerini de yiyorum biliyorsun. Yani bir sefer geldiğinde profiterol, başka sefer ekler.
evet.
Eklerin gibi yok Türkiye'de.
Yani
Nedir peki? Sırrı nedir? Tabii vermeyeceksin sırrı da.
ya sırrı vermeyeceğim tabii.
<laughs> Nedir ama ya burada nasıl fark yaratıyorsun?
<laughs> Sırrı vermeyeceğim. Dediğim gibi en başta disiplin.
Hmm.
İşime saygım sonsuz.
Evet.
İşimi saygıyla yapıyorum ve severek yapıyor.
Süper. Severek yapıyorsun. Aşkla yapıyorsun.
Hem nasıl? Yani ben hala her gün sabah uyandığımda eyvah bugün geç kalıyor muyum dükkana koşa koşa geliyorum.
Koşa koşa geliyorsun. Yani burası senin aslında hem işin, hem hobin, hem aşkın, her şey bir arada.
Evim aynen hepsi beraber, hepsi beraber ve
Doğru mu? Ama başka türlü başarı olmuyor galiba Sabriye.
olmuyor. Yok, olmuyor.
Olmuyor değil mi?
Yani işinizle evlenmediğiniz sürece ve tek başınıza bir kadın olarak bu basamakları çıkmak istiyorsanız eğer
Hmm. Hı hı.
sosyal hayat diye bir şey kalmıyor bir kere.
Evet.
Ya işiniz ya eviniz.
Ama sosyal hayatta da aslında iş yerinde sen ben gelip gittikçe görüyorum. Çok renkli bir müşteri profilin var senin.
Tabii ki. Evet.
Yani yerlisi, yabancısı, Bodrumlusu, turisti.
<laughs> Tabii tabii. Ben aynen ben bütün dışarıdaki gülmeyi, eğlenmeyi, kahkahayı ben burada dükkanımda zaten alıyorum, yaşıyorum.
Değil mi? Yaşıyorsun hepsini. Süper ya.
Yani sürpriz arkadaşlarım çıkıyor karşıma geliyorlar.
Çok güzel. Çok iyi.
Yıllardır görmediğim mesela sen.
Mesela ben kaç sene evvel bir geldim.
<laughs> Kaç sene, evet.
Sabriye Profiterol var dediler. Geldim. Ana Sabriye Profiterol, Sabriye bizim Antakyalı Sabriye. Çok güzel, çok güzel.
Aynen öyle.
Seninle gurur duyuyoruz bir Antakyalı olarak.
Aynen öyle. Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.
Konusunda uzman olarak. Şimdi Türkiye'de bir de böyle senin yaptığın gibi çok fazla şey göremezsin. Yani bir konuda uzmanlaşmışsın.
Evet.
Adını da vermişsin. Yani Sabriye senin adın, markan olmuş.
Evet.
Bu çok önemli bir şey.
Şimdi şöyle adımı verme sebeplerimden bir tanesi şu. Ben yaklaşık 20 yıldır Bodrum'da yaşıyorum.
Hmm. Hmm.
Çeşitli yerlerde çalıştım ve Bodrum'da çeşitli yerlerde çalıştım ve bir dönem Kendi ufak kafe restoranımı açtım.
Bodrum'da çeşitli yerlerde çalıştın. Onu ben bilmiyordum.
Evet, Oasis'te küçük bir, biz Bitez'deyiz şimdi.
Ha. Oasis'te. Şu anda biz Bitez'deyiz.
İnsanlar orada beni Sabriye olarak tanıdılar ve orada çok güzel bir çevrem oldu.
Hı hı.
İnanılmaz insanlarla tanıştım orada da.
Hı hı. Evet.
Orası biraz hüzünlü bitti ama bana orası yaklaşık 3,5 sene falan sürdü.
Kaç sene sürdü? Niye hüzünlü bitti?
Tatsız şeyler oldu.
Ha, anladım, tamam.
<laughs> O evet, evet.
Tatsız kötü şey konuşmayalım. Güzel, güzel şey konuşalım.
Ama bana kattığı çok güzel insan biriktirdim orada.
Nefis. Bu lafın altını çizelim. İnsan biriktirmek.
İnsan biriktirdim ve benim buradaki şu an profiterol dükkanımın adının Sabriye olmasının en büyük nedeni de beni insanların bu isimle tanımış olması.
Hı. Çok güzel. Çok güzel.
Eğer ben buraya mesela çiçek, böcek, kelebek böyle bir şey koymuş olsaydım, ya bu kim?
Evet.
Acaba kim açtı? Böyle sorularla karşılaşacak.
Evet, çok güzel. Evet, çok doğru bir strateji.
Ama Sabriye koyunca, aa Sabriye ya biz senin profiterolünü özlemiştik, iyi ki açtın burayı.
Evet, çok güzel.
Yani böyle şeylerden çok karşılaştım.
Pekala, niye Bodrum Sabriye? Sen Antakyalısın, ben Antakyalıyım. Bu sohbeti Bodrum'da yapıyoruz. Niye Bodrum?
Evet, aslında şöyle, Bodrum benim hiç aklımda olmayan bir yer.
Allah Allah, çok ilginç.
Ben İstanbul'a pasta eğitimine gittim.
Antakya'dan İstanbul'a eğitim almaya gittin.
Antakya'dan İstanbul'a pasta eğitimi almaya gittim. Ama ben bunu zaten sürekli yapıyordum. Hani bir kere yok.
Hobi olarak evde.
Ben ortaokuldan beri zaten pasta yapıyorum.
Ha, yok. Evet.
Ama işi daha profesyonelleştirmek için ciddi eğitimler almaya başladım İstanbul'da.
Evet. Kendini geliştirmek istiyorsun.
Tabii ki ilk 99-2000 yılında başladı bu eğitimler.
Gittin. Hı hı.
Sonra biraz zaman geçti. Antakya'da ufak bir iki iş yaptım.
Şey mi ya, mekan mı açtın?
Mekan açmadım. Bir okulun kafesini işlettim.
Çok iyi.
Orada öğrendiklerimi yapmaya başladım.
Evet.
Arkasından baktım ben bu işi çok seviyorum. Bunu neden daha ileri seviyelere taşımayayım dedim.
Süper. Süper.
Ve çok ciddi bir İstanbul'da çok ciddi bir eğitim aldım.
Ha, pastacılık üzerine.
Pastacılık üzerine.
Süper.
Aynı zamanda ama yemek de öğrendim orada.
Evet. Evet.
Ama benim gönlüm hep pastaydı. Yani hep pasta yapmaktaydı.
Evet.
Sonra ben İstanbul'a yerleşip orada iyi bir pastaneye girip kendimi daha bir geliştirmek istiyordum.
Evet.
Ama kader beni Bodrum'a attı.
Kader Bodrum'a attı.
Kader Bodrum.
Çok basit anlatır mısın o kaderin Bodrum'a atma sürecini?
İstanbul'da. Ya İstanbul'da bir arkadaşım Dedi ki benim bir abim var.
Hı.
O da Antakyalı.
Hı.
O Bodrum'da bir mekanı var.
Hı.
Oraya senin gibi abla ciddi birini arıyor.
Birini arıyor. Ha, ilginç.
Görüşelim mi dedi.
Evet.
Dedim olabilir yani Bodrum düşünmüyorum ama yani görüşmekte fayda var.
Tabii neden olmasın? Evet.
Sonra biz onunla görüştük. Babam tanıyor zaten.
Hı hı.
Olur mu olmaz mı derken ben annemleri aradım. Dedim ki ben Bodrum'a yerleşiyorum.
Çok iyi ya. Muhteşem.
Ve bu yani elimde
Peki annenlerden gelen ilk tepki ne? Kızım Bodrum nereden çıktı filan?
yok, ben ona da inanamadım. Ki benim babam asla beni bir yere gönderecek bir insan değil.
Biraz muhafazakar diyebilir miyiz?
Muhafazakar değil de kızından ayrılamayan bir baba diyelim.
Heh. Ha. Kızını çok seven kızı yanı başında olsun.
Bize aynen öyle.
Çok güzel.
O bile hayır demedi. Ondan sonra ben orada valizi topladım geldim.
Peki
Yani Bodrum'da iş beni buldu.
şimdi çok enteresan bir hikayem var. Geriye dönüp baktığın zaman, şimdi bugün biraz geriyi konuşuyoruz.
Evet.
İyi ki bu cesareti göstermişim diyorsun.
Tabii ki. Tabii ki.
Diyorsun değil mi?
Şöyle benim zaten hep hayalim kendi ayaklarımın üstünde durup
Helal olsun. Bravo.
ciddi bir şeyler yapmaktı. Bu hep böyleydi.
Süpersin.
Yani ilk gençlik, tabii tabii ilk gençlikten beri bu hani tesadüfen olan bir şey değil.
Yani küçüklüğünden beri böyle bir hayalim vardı. Yani aslında senin hayalin ayakların üzerinde duran bir yetişkin Sabriye.
Evet.
Ve bugün bütün bu işte Antakya'dan İstanbul'a gidip okula gitmen, bir pastane için arayışta bulunman, Bodrum'a gelmen iyi ki yaptım diyorsun değil mi?
Evet. Tabii ki. Tabii ki. Aynen öyle. İyi ki yaptım.
Peki kadınlara senin gibi böyle şu anda Türkiye'de çok hayali olan kadın var. Ne önerirsin Sabriye?
Evet.
Ne tavsiye edersin? Yani bunu yaşamış bir kişi olarak ve çok da güzel tecrübeler edinmişsin.
Şimdi bunu yaşam ben 20 yılda çok zorluk da çektim.
Şüphesiz.
Çok keyif aldığım anlarım da oldu. Fakat çok çalışkan olmaları gerekiyor.
Sebat edecek.
Çok sebat etmeleri gerekiyor.
Vazgeçmek yok.
Vazgeçmek asla yok.
İnanacak.
Ve büyük kalbiyle inanacak ona. İkinci değil değil asla değil.
Lafın gelişi değil yani. Ben bunu yapacağım.
Tabii ki. Ve arkalarında eşleri, abileri, babaları, kardeşleri kim olursa olsun onlara sırtını dayamadan sanki öyle bir gücü, öyle bir şeyi yokmuş gibi tek başına ben bunu başarırım hikayesiyle çıkması lazım bu yola.
Hı hı. Hı hı. Yokmuş gibi. Diyecek. Evet.
Ve taklit değil, Kendi hayalini gerçekleştirmesi lazım.
Hmm. Özgün olacak.
Özgün olması gerekiyor.
Yani senin burada yaptığın gibi
Yani aynen öyle. Karşıda bir kafe var. Bu kafe çok güzel kahve satıyor. Ben de öbür köşeyi açarsam ben de onun aynısını yaparım değil de kendi olmayan bir şeyi, olmayanı hayal edip onu gerçekleştirdiği zaman gerçekten başarılı olur.
değil. Hmm. Çok güzel. Hmm.
Ama dediğim gibi en başta çok büyük bir ödün vermesi gerekiyor.
Süpersin. Kolay değil.
Hiç kolay değil.
Kolay değil.
Yani çok zorluk çektik. Dediğim gibi ben ilk dükkanı açtığımda hamuru elimle yapıyordum.
Şu anda ama ben biliyorum senin burada artık makinen, ekipmanın.
Şu anda içeride evet çok güzel bir ekipman kurdum.
Ama bu şeylere insanlar baktığı zaman dışarıdan ha işte filanca mekan büyümüş diyor. Büyümüş, büyük diyor.
Evet.
Acaba o büyümeye gelen yol nedir?
İşte onun iç tarafını ancak o işi gerçekten sabırla, sebatla ve dediğim gibi yine aynı basarak söylüyorum, özveriyle yaptığınız, inanarak yaptığınız zaman bir yerlere varabiliyorsunuz.
İnanarak. Peki şunu soracağım sana samimiyetine güvenerek. Böyle sen de bu 20 yıllık yolculukta, 14 yıllık bu Sabriye Profiterol'de ya galiba bu iş olmayacak dediğin an oldu mu? Olduysa bu anlardan nasıl çıktın? Çünkü insan insanız. Zaman zaman ben de kendi iş hayatımda bunları yaşamışımdır.
Evet.
Oldu mu hiç?
Şimdi şöyle ilk açtığım zaman insanlar dükkana meraktan geldiler.
Nasıl aştın? Hmm.
Aa, profiterolcü açılmış. Aman 3 günde kapanır. 6 ay, 6 ay
Hmm. Bakalım bir sezon kalacak mı?
ömür veriyorum. İşte gelecek sene seni burada görür müyüz? Şimdi bu beni daha çok kamçıladı. Bu bir.
Hmm.
İkincisi aradan 3 sene geçti, 4 sene geçti. Evet, çok iyi müşterilerim oldu.
Evet.
Siyasi hayattan oldu, büyük insanlardan oldu. Ama hep kendilerine sakladılar beni.
Hmm.
Çünkü eğer biz bunu söylersek Sabriye belki gelecek seneye şımarabilir, kalitesi değişebilir diye insanlar bunu daha sonra tabii ben öğreniyorum.
Kalitesi değişir. Çok enteresan bir şey bu. Aha.
İnsanlar hep kendilerine sakladıkları için bir 4 sene sıkıştık.
Yani o 4 sene aslında kırılma noktası olabilirdi senin için.
Kırılma noktası, evet. Sonra bir gün Ayşe Erman geldi.
Evet.
Dedi ki seni dedi herkesten duymaktan sıkıldım artık, merak ettim geldim dedi.
Çok iyi ya. Herkesten duymaktan sıkıldım.
Evet, aynen öyle.
Kendim görmeye geldim.
Onun da böyle yakın çevreleri hep benden bahsetmeye başlamışlar ki Ayşe Erman da biliyorsunuz kadın girişimcileri çok destekleyen ve benim çok sevdiğim bir insan ve aurası inanılmaz güzel bir insan.
Biliyorum. Çok. İyilik atölyesi var şeyde Güreci. Süper. Doğru söylüyorsun.
Onun yazmasıyla Biz patladık.
Ha. Çok enteresan bir hikaye bu.
Evet,
Çok Ama buraya gelene kadar şimdi bunu netleştirelim. Yani Ayşe Arman'ın buraya gelmesini aslında senin sabretmen, sebat etmen, vazgeçmemen, o insanlara o lezzeti sürekli vermeye devam etmen ve Ayşe Arman'ın da bunu açık yürekli gelip ya ben seni merak ettim arkadaş, herkes senden bahsediyor.
evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen öyle.
Neymişsin sen bir göreyim bakayım.
Demesiyle zaten 5.
Çok enteresan.
ya da 6. senesinde biz artık yavaş yavaş yukarıya doğru ivme kazanmaya başladık.
İyice bilinir oldun.
İyice bilinir hale geldik. Sadece Bodrum Yarımadası değil, İstanbul, Ankara, komik gelecek ama Amerika, Kanada, gerçekten ben aynen öyle ve ben Amerika'ya bile paket gönderdim.
Gerçekten mi? Amerika'da, Kanada'da bile biliniyorsun. Ya bu muhteşem bir şey. Ne diyorsun ya? Bu muazzam bir şey. Bodrum'dan, Bitez Bodrum'dan Amerika'ya Sabriye Profiterol mü gitti?
Evet, Amerika'ya gitti.
Seni tebrik ederim.
Gitti.
Muhteşemsin. Seninle gurur duyuyorum.
Hatta bayan geldi, dedi ki ben Amerika'ya döneceğim. Eşim profiterol almadan gelme dedi.
Ona bir paket.
Dedim ki yetişir mi? Yani sağlam dayanır mı?
Dayanır mı?
Gider dedi. Paketleyip ben aşağı bagaja soğuğa koyacağım onu dedi.
Vay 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 vay.
Sonra biz sene sonra geldiğinde dedim ki gitti mi?
Nasıldı?
Gitti vallahi 2 günde yedik dediler.
<laughs> Muhteşemsin.
<laughs> Yani böyle böyle güzel şeylerle karşılaşıyorum.
Helal olsun. Çok güzel. Nefis.
Tabii bunlar çok besleyici şeyler.
Bunlar besleyici değil mi? Peki Sabriye, şimdi bu kadar şey anlattın. Çok hoşuma gitti. Kanada, Amerika, İstanbul, teknelere falan.
Evet, evet.
Baş şubeleşmeyi düşünüyor musun Sabriye?
Hayır.
Neden?
Çünkü ben bir taneyim. Benim ikincim yok.
Çok güzel.
Eğer ben şubeleşirsem işe yetişemeyeceğim ve tekellikten çıkacak.
Kaliten.
O zaman kalite de ister istemez bozulacak. Onun için ben gidebildiğim kadar bu şekilde gitmeyi istiyorum.
Tek bir mekan.
Tek bir mekan.
Sonuna kadar %100 kalite. Kalite kontrolü.
Aynen öyle. Aynen öyle. Mesela bana bazen şey diyorlar, çok pahalısın. Ama şöyle, çok pahalı olmamın en büyük sebebi çok düzgün ürün çıkartmam.
Kaliteli malzeme kullanıyorsun.
Çok kaliteli malzeme kullanmam.
Kesinlikle.
Bunlar ister istemez maliyetleri arttırıyorlar.
Tabii ki. Kaliteli personel.
Bunların hepsi tabii, yani seçici oluyorsunuz.
Tabii.
Yoldan geçen herhangi birini işe almıyorsunuz, alamıyorsunuz.
Alamazsın. Tabii. Doğru söylüyorsun.
Zaten biraz önce arkadaşlardan biri benim yardımcım Gülcan'ı görmüş, Sabri ablanın akrabası mısın demiş.
Evet. Akrabası mısın? Ben de aynı şeyi düşündüm.
Evet ama değil, o Kayserili, ben Antakyalıyım ama zaman içerisinde artık birbirimize benziyoruz.
Evet. Evet. Benziyorsun. Çok güzel.
Aynı dili konuşmaya başlıyoruz.
Çok güzel ya.
Yani aynı mimikler olmaya başlıyor.
Aynı mimikler olmaya başlıyor. Gerçekten benziyor Gülcan sana bu arada.
Evet, ve
Çok enteresan.
Artık göz göze geldiğimiz zaman ne demek istediğimizi.
Gözler konuşuyor.
Aynen öyle. Yani şeye çene yormaya gerek kalmıyor.
Süper. Çok güzel. Ama işte bu başarıyı getiriyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Pekala, bugüne kadar böyle dükkanda unutamadığım bir müşteriyle anım var mı? Yani müşteriyi söylemesen de olur ama
Aslında çok var. İyisi de var, kötüsü de var.
iyisini konuşalım. İyisi.
İyisini konuşalım. Gelen insanların bana çok böyle ya muhteşem güzel şeyler yapıyorsun. Ellerine sağlık.
Çok güzel.
İşte biz Akyarlar'dan geldik. Biz Ankara'dan geldik. Biz İstanbul'dan geldik.
Duyduk senin profiterolünü yemeye geldik diyorlar değil mi?
Uçaktan indik, eve gitmeden sana uğradık.
Muhteşem ya.
Ya bunlar çok güzel şeyler ve bunlar sizi besliyor.
Besliyor.
Bunlar sizin işinizi daha bir şevkle yapmanızı sağlıyor.
Aslında sen sanat icra ediyorsun. Ha. Artizansın yani burada. Yani sadece bir şef olarak profiterol ve ekler yapmıyorsun.
Ya estağfurullah o yani ben hala kendimi çok acemi ve çok amatör ruhlu hissediyorum.
Öyle. Öyle. Ama bu güzel bir şey. Hep gelişmeye açıksın.
Evet, hala gelişmeye açığım.
Çok güzel. Çok güzel.
Gelen insanlar önce böyle ilk defa gelenler biraz burun kıvırarak geliyorlar ama yedikten sonra yüzlerindeki o güzel ifadeyle çıkışları tabii bana bunlar çok büyük.
Zaten müdavim oluyorlar.
Aynen öyle çok.
Biraz evvel biz burada hazırlık yaparken çekim ekibiyle bir yabancı anne kız geçti.
Evet, evet.
Mesela ufak bir kız ağzı kulaklarında çıktı. Artık içeride ne yedi ne oldu bilmiyorum ama yani yaptığın iş bir acayip mutluluk yayıyor etrafa.
Aynen öyle. <chuckles> O evet çikolatalı ekler yemiştir o şey.
Heh. Aynen. Yani senin burası aslında mutluluk atölyesi.
Evet.
Hani nasıl Ayşe Arman'ın iyilik atölyesi var, senin burası mutluluk atölyesi.
Tabii ki. Aynen.
Yani ben de mesela her girip çıktığımda mutlu mutlu çıkıyorum.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Ya çok güzel.
Pekala, son olarak bizi izleyen girişimcilere, kadın girişimcilere ne önerirsin? Yani bir 20 yıllık bir girişimci olarak ve başarılı olmuş bir kadın girişimci olarak ne önerirsin?
Teşekkür ederim. Bu çok güzel bir övgü tabii ki benim için. Ben kadın girişimcilere değil de kadın hemcinslerime seslenmek istiyorum.
Lütfen.
Ben de bir kadınım. Benim ailem de iyi bir yerlerdeydi.
Tabii ki.
Ama bir kadının kendi ayaklarının üstünde durması, kendi parasını kazanması ve o kazandığı parayı şevkle harcaması kadar güzel hiçbir şey yok.
Şahanesin.
Ben diyorum ki hanımlarımıza, kadınlarımıza lütfen Evde televizyon karşısında zaman öldüreceğinize elinizden mutlaka bir iş geliyordur.
Hı. Evet.
Örgü örüyorsunuzdur, yemek yapıyorsunuzdur, mantı yapıyorsunuzdur, börek yapıyorsunuzdur, pasta yani ekmek yapıyorsun.
Yemek yapıyorsunuzdur. Pasta yapıyorsunuzdur. Ekmek yapıyorsundur.
Lütfen sizden tek ricam kendi ayaklarınızın üstünde duracak, kendi özgüveninizi kazanacak bir mutlaka önce hobi olarak başlayabilir ama sonra bunu iş ortamına, profesyonelliğe taşıyabilirsiniz çok rahat.
Hı hı. Profesyonelliğe taşı. Süpersin.
Ben bunu diyorum. Yani bizim Türk kadını çok güçlü çok güçlü ve mutlaka tuttuğunu koparan bir kitleyiz bayanlar olarak.
Çok. Evet. Kesinlikle. Evet. Evet.
Benim istediğim bu.
Süpersin. Ya bunu da sen söylerken zaten birebir yaşamış, yapmış, başarmışsın, zorlukları aşmışsın.
Aynen öyle. Evet.
Bodrum gibi bir yerde ayakta kalmış bir tarafa oldukça başarılı olmuşsun.
Evet.
Dükkanın dolup dolup taşıyor. Ben bile burada böyle televizyonlarda, gazetelerde gördüğüm simaları görüyorum. Muhteşem bir yer açmışsın.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Ben Antakyalıyım, sen Antakyalısın.
Ben teşekkür ederim.
Seni tanıyorum ama merak ettim.
Aynen öyle.
Geldim sordum, sen de çok güzel anlattın. Hakikaten bu merak ettim sordum oldu.
Teşekkür ederim.
Bizi burada ağırladın. Çaylar, kahveler, profiteroller. Çok çok teşekkür ediyorum.
Afiyet şeker olsun. Her zaman bekliyorum.
Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıcakla kal.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Sabriye.
Çok sağ ol.
Sağ ol.
Bilimden sanata, spordan ekonomiye. Dünyada ve ülkemizde başarılı işlere imza atan sıra dışı konukları ve samimi diyaloglarıyla Besir Kemal Ustaoğlu'yla Merak Ettim Sordum.